Merhabalar dostlar. 6 Aralık 2025 arkadaşlar, yeni halka arzımız biliyorsunuz SPK bülteninde 4 Aralık'ta belli olmuştu. 5 Aralık'ta onaylı izahname geldi. Peki ne kadar düşebilir? Bu arada arkadaşlar bakın, halka arzdan sonra özel videom oluyor. Bunu mutlaka izleyin. Bakın yüzde kaçı bozmuş gözüküyor. Her gün bunu paylaşıyorum. Her akşam arkadaşlar. Mutlaka izleyin. En azından bir fikriniz olsun. Tabii ilk önce biz şu videoya bakalım. Şimdi bakın, Zeray Gayrimenkul halka arz kodu ZERGY, halka açıklık oranı %25.05, bireysel eşit olarak karşımıza çıkıyor. Talep toplama tarihi 10-12 Aralık arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, Cuma 3 gün boyunca. Fiyatı 13 TL, hisse miktarı 156 milyon 800 bin adet arkadaşlar. Ortak satışla beraber dağıtım %50 olarak karşımıza çıkıyor. Arz büyüklüğü 2 milyar TL. Katılım endeksine uygun mu? Evet uygun arkadaşlar. Burayı düzeltmeyi unutmuşuz. Katılım endeksine uygun. Nakit olarak karşımıza çıkıyor. Toplamda arkadaşlar bakın en son halka arzda yaklaşık 5 mi kaçtı? 600 bin arkadaşlar. 650 bin kişi katılmıştı ortalama. Ama bu halka arzda şimdi yine biraz düşük olur diye tahmin ediyorum. Çünkü geçen halka arzda çok yüksek sayıda tavan yapmadığı için 2 tavan 3 tavan yaptı ortalaması. Ama tabii ki ister istemez bir hayal kırıklığı olmuş gibi gözüküyor ama netice arkadaşlar şöyle düşünelim. 200 bin kişi katılacaksa 392 lot, o da yaklaşık 5100 lira küsuratıyla beraber. 400 bin kişi katılacaksa 2500 liralık, bu da 196 adet olarak karşıma çıkıyor. 500 bin kişi katılacaksa arkadaşlar 2000 lira yeterli gibi gözüküyor, 157 adet. 1 milyon kişi katılacaksa da 1000 TL yeterli, 70'i garanti kısmında kalmak istersek arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim, bir 3000-4000 liralık almakta fayda var. Belki daha fazla isterseniz de ola ki katılan sayısı az olur. Bir 10.000 lirayla katılmakta fayda vardır eğer halka arz beklentisi olanlar için. İyi günler diyorum, sağ olasınız.